Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere normalde videolarda no code ya da low code platformlarla nasıl daha az kod yazarak daha fazla iş yaparız, bunlardan bahsediyordum. Ancak bugün çok daha farklı bir konudan bahsedeceğim. Aslında son videomda biraz M C P'lerden bahsetmiştim. Bugün de yeni çıkan ve geliştiriciler için açıkçası çok fazla ilgi görmüş bir M C P'den bahsediyor olacağım. Nedir, ne iş yapıyor? Öncelikle arkadaşlar, M C P'ye geçmeden önce hepimizin bildiği bazı problemlerden bahsetmek istiyorum. Problemler L L M'lerin problemleri. Bildiğiniz üzere L L M'ler her zaman bilgiyi fresh bir şekilde vermiyor. Yani yeni bilgiler vermiyor. Hala hafızaları eski bilgilere dayalı çalışabiliyor. Bunun da nedeni tokenizer olma durumları. Yani bir ay önce tokenizer olduysa ve L L M bunu işleyip size cevap veriyorsa siz yalnızca bir ay önceki bilgiyi görüyorsunuz. Bu nedenle güncel verilere erişemiyorsunuz. Aynı zamanda L L M'ler kendi başına bir şeyler yapmaya kalktıklarında bazen olmayan A P I'leri ya da olmayan kodları size sanki varmış gibi getirebiliyor. Tam olarak arkadaşlar, çoğu L L M, çoğu L L M bu sorunu maalesef bizlere yaşatıyor. Bu durumda bunun için bir tane M C P çıkarmışlar. Bu M C P'yi aşağı yukarı üç dört hafta önce yayınladılar. Ayrıca arkadaşlar, bu M C P Windsurf, Claude ya da Cursor gibi uygulamaları da on katı daha performanslı çalışmasına yol açıyormuş. Bugün aslında bu M C P, yani bu bahsettiğim M C P ne zaman çıktı, neler yapıyor, ne işe yarıyor, testleri nasıl yapabiliriz, işimize ne kadar yarar, bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi sözü hiç uzatmadan M C P'ye geçeceğim. Gördüğünüz üzere burada bir tane sayfa var arkadaşlar. Bu sayfa bahsedeceğim Context yedi, yani Context yedi M C P'sinin GitHub sayfası oluyor. Burada detaylı bir açıklama vermişler. Bakın, şimdi aşağı indiğim zaman burada aslında bahsettiğim şeylerin bir kısmını görüyor olacağız. Context yedi M C P Up to Date Docs for any prompt yazmış. Yani tüm promptlar için update edilmiş dokümanlar şeklinde bir şey yazıyor. Asıl amacımız da bu. Şimdi bakın, without Context yedi yazıyor. Yani Context yedi olmadığı zamanlarda ne gibi durumlarla karşılaşıyoruz? Bakın arkadaşlar, ilk satırda demiş ki L L M'ler güncel olmayan, yani outdated ve generic information'ları sizin için getiriyor. Yani genel bilgileri sizin için getiriyor aslında. Tam olarak spesifik bilgileri getirmiyor. Ayrıca kod örnekleri geri kalmış ve genelde yıl öncesine dayalı oluyor. Yani bu bir yılda olabilir, belki birkaç ayda olabilir ama güncel data değil diyor. Ayrıca diyor ki arkadaşlar, hallucinated A P Is don't even exist. Yani hiç olmayan A P I'ları bile görüyor diyor. Aslında halüsinasyon görüyor demek istemiş burada. Gerçekten de öyle. Bazen kod yazdığınız zaman şunun entegrasyonu yok vesaire. Gidip kendi kafasına göre bir belki node paketi uyduruyor. Bazen A P I istek atıyor. Ancak öyle bir A P I olmuyor ve böyle hatalarla karşılaşabiliyorsunuz. Özellikle de bu güncel bilgilerde çok fazla kendi başına bilgi üretmeye çalışırken hata yapıyor. En sonuncu kısımda da demiş generic answer for old package version. Genel cevaplar veriyor daha önceki sürümler için. Yani alışagelmiş cevaplar veriyor aslında. Atıyorum, siz nokta NET Core altı ile çalışıyorsunuz ve bununla ilgili soru soruyorsunuz. Ancak size nokta NET Core üç ile ilgili çok fazla problemle karşılaştığı için size oradan örnekler veriyor. Yani spesifik derseniz ki nokta NET Core altı, ona göre bir araştırma yapabiliyor. Ancak mesela nokta NET Core on çıktıysa bunu bulamıyor ve size doğru cevaplar da getiremiyor. Genel cevaplar veriyordu.
Şimdi arkadaşlar, bunları nasıl çözüyor bundan bahsedeceğim ve gerçekten bunları çözdüğü zaman çok daha performanslı çalışan L L M'ler elinizin altında oluyor. Şimdi demiş ki with Context seven, Context seven M C P pulls up-to-date versions, specific documentation and code examples straight from the source and places them directly into, into your prompt demiş. Diyor, senin için diyor. Yani arkadaşlar, burada diyor ki update edilmiş, spesifik versiyonlanmış dokümanları senin için getiriyor ve e, direkt olarak senin promptunun içerisine entegre ediyor diyor. İşte zaten olayı basitleştiren ve bizim için güzel kılan yapı da bu. Gidip güncel dokümanlar üzerinden okuma ve işleme yaptığı için size daha doğru bilgiler getiriyor ve daha güncel bilgiler getiriyor. Bunu da birazdan örneklerle göstereceğim zaten. Onun dışında demiş ki add use context to your prompt in cursor demiş. Eğer cursor ekliyorsanız burada cursor örnek vermiş. Bakın, şöyle bir tane promptu var normalde. Create a basic Next J S project with app router demiş. Ardından use context seven demiş. Yani bunu context yediyi kullanarak yap demiş. Bunu yazmasaydı ne olurdu? Kendi bilgisine göre cursor verileri getirmeye çalışırdı. Dolayısıyla en son güncel verisi neyse onu getirmeye çalışırdı. Ancak bu M C P eklediğinizde use context seven yazıyorsunuz ve daha güncel bilgiyi alıyorsunuz. Sonraki aşamada ise diyor ki Context seven fetches up-to-date code examples and documentation right into your L L M's contents diyor. Yani L L M'leriniz için e, güncellenmiş code example'ları, yani örnekleri ve dokümanları getiriyor diyor. Write your prompt naturally, yani doğal olarak promptunu yaz. Sadece L L M için en sonunda use context seven yaz diyor. Ardından ne diyor arkadaşlar? Çalışan kodları alabilirsin. No tab switching, no hallucinating, no A P I doesn't exist, no outdated code generations. Yani bu karşılaştığımız sorunlarla herhangi bir şekilde karşılaşmayacaksın diyor. Şimdi Getting Started kısmı var arkadaşlar. Burada dokümanı inceledik, neden kullanıldığını vesaire daha iyi anlatabilmişimdir diye umuyorum. Getting Started kısmında ne yapacağız? Tabii ki de bu Cursor'a, Windsurf'e ya da Claude'a entegre etmeye çalışacağız. Ancak burada entegrasyonda bazı sorunlar yaşayan arkadaşlar gördüm çok sıkça forumlarda vesaire ya da videoların altında. O yüzden size sorun yaşamamanız için belli başlı çözümler de gösteriyor olacağım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar, requirements kısmı var. Yani ne gerekli bunun için? Diyor ki Node.js'in versiyon on sekizin üzerinde olsun diyor. Yani bilgisayarınız arkadaşlar Node kurulu olması lazım. Bakın, şöyle Node yazdığımda benim bilgisayarımda Node şu an var. Tıkladığımda da zaten versiyonu da çıkıyor. yirmi iki on dört varmış bende. Yani Node sürümüm yeterlidir. Bunu kullanabilirim. Sizde de yoksa Node.js'in sitesinden indirebilirsiniz. Node.js'in sitesinden güncel sürümü indirdiğinizde kesinlikle zaten on sekizin üzerinde oluyor. Herhangi bir sorun olmuyor. Onun dışında Cursor, Windsurf, Claude Desktop or another M C P client demiş. Yani M C P client'lardan herhangi birini de bulundurmak zorundasın demiş. Zaten bizde bunlardan biri var. Onun üzerinden deneyeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar installing via Smithery, yani Smithery aracılığıyla indirmekten bahsediyor. Smithery ne arkadaşlar? Node gibi düşünebilirsiniz. Bir C L I aracı paketleri indirmek için. Buraya girip login olduktan sonra size bir A P I key veriyor ve A P I key aracılığıyla paketi indirip kullanabiliyorsunuz. Biz bu yöntemi kullanacağız çünkü bu yöntem daha güvenli ve hata vermiyor kesinlikle. Ayrıca entegrasyonu çok daha basit. O yüzden bu yöntemi kullanacağız.
Ancak ben şimdi diğer yöntemlerden de bahsedeyim. Cursor'a indirmesi için ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar, M C P Servers olarak eklemeniz gerekiyor. Bakın şöyle Cursor'ı açayım ben sizler için. Cursor'ın M C P Servers kısmına şunu eklemeniz gerekiyor. Bunu ekledikten sonra, yani bu kod satırını ekledikten sonra doğru bir şekilde Context yedinin, yani Context yedinin geldiğini göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar, cursor'ım açıldı. Öncelikle şuradan File'a gideceğim. File'a tıkladıktan sonra Preferences kısmına gelip Cursor Settings'e tıklayacağım. Cursor Settings'e tıkladığımızda arkadaşlar bu tarz bir tab gelecek size. M C P tabına tıklayacağım ve ardından şurada Add New Global M C P Server var. Ona tıklayacağım. Tıkladıktan sonra ben zaten daha öncesinden Context yedi için bir kurulum yapmışım. Ancak burada verilen kodu kopyalayacağım. Yapıştırıyorum, kapatıyorum. Ve artık Context yedinin bilgisayarınıza cursor kısmına M C P olarak eklenmiş olması gerekiyor. Aslında işlem bu kadar. Şimdi refresh edeceğim. Bakın gördüğünüz üzere şunu kopyaladım ve cursor'a yapıştırdım. Ekstra da bir şey yapmadım. Şu an client close hatası veriyor. Bunu çok fazla insan zaten söylemiş, client close hatası veriyor diye. O yüzden ben de bu tekniği kullanmayacağım. Şu an için sanırım belli süre için kapalı. O yüzden Node üzerinden client close hatası veriyor. Ancak yine de siz deneyebilirsiniz. Bilgisayarınızda Node varsa bakın cursor için şunu yapabilirsiniz. Bunu aynen benim gibi Cursor Settings'e gelip M C P içerisinden Add New Global M C P Server diyerek bu kısma yapıştırabilirsiniz. Çalışırsa zaten ne ala, cursor içerisinde görüyor olacaksınız. Çalışmazsa zaten doğru tekniği göstereceğim. Yani kesin çalışan tekniği göstereceğim. Oradan ilerleyebilirsiniz. Yine burada Windsurf için de kullanımından bahsetmiş. Aynısını arkadaşlar orada da yapabilirsiniz. Şimdi tek tek göstermeyeceğim video uzamasın diye. Visual Studio Code için nasıl kullanılacağından bahsetmiş. Ayrıca Zed'le kullanılacağından bahsetmiş. Claude Desktop'la nasıl kullanılacağından bahsetmiş. Ve en son Docker'da kullanarak yükleyebilirsiniz demiş. Yine Docker kullanıyorsanız bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları indirdikten sonra ne oluyor? Available Tools alanı var. Yani kullanılabilir tool'lar. İki tane tool ekleniyor arkadaşlar sizin için. Biri resolves a general library name into Context seven Compatibility Library I D demiş. Yani arkadaşlar burada library name'i veriyorsunuz ve library I D alıyorsunuz. Bakın burada library name required demiş. Yani atıyorum siz Next nokta J S'in mi güncel halini alacaksınız? O zaman library olarak Next nokta J S diyorsunuz. Böylece ne yapıyor? Next nokta J S'in library I D'sini getiriyor. Peki library I D'sini getirdikten sonra ne yapıyor? Get Library Docs kısmı çalışıyor arkadaşlar. Burada da library I D ile, bakın şurada required olan library I D ile ne yapıyor? Dokümanları getiriyor. Dokümanları getirdikten sonra bir tane topic veriyorsunuz. Yani konu veriyorsunuz arkadaşlar. Yani Next nokta J S'te ne yapsın? Next nokta J S'te yeni proje mi oluştursun? Use router mu kullansın? Başka bir metot mu kullansın? Bunlardan bahsediyorsunuz. Bir de tokens kısmı var arkadaşlar. Tokens'da kelimeler gibi düşünebilirsiniz. Kaç kelimelik bir açıklama getirsin, prompt olarak eklesin. Default olarak beş bin karakter yazıyor arkadaşlar. beş bin karakter kadar getiriyor açıklamayı. Konunuzla ilgili böylece o konu üzerinden L L M'iniz işlem yapabiliyor. Bunu da değiştirebiliyorsunuz. Birazdan tokens'lardan da bahsedeceğim. Ayrıca Context yedide ne gibi dokümanlar var? Bunlardan da bahsedeceğim. Açıkçası bir sürü doküman var. O kısmı da sürekli güncelliyorlar. Burada bazı hatalarda neler yapılması gerektiği vesaire yazıyor. Mesela error module not found olduğu zaman diyor.
N P X yerine one X kullan diyor. Ayrıca N P X dışında bir de Deno kullanabilirsin vesaire demiş. Ancak bunlara zaten hiç gerek yok. Burada bazı videolar vesaire var. Context yedi ile ilgili neler yapılacağıyla ilgili. Bir de Star History varmış arkadaşlar. Yani ne kadar yıldızlanıyor, ne kadar beğeniliyor bu GitHub reposu gibi düşünebilirsiniz. Bakın yirmi yirmi birinden itibaren uçuşa geçmiş. Şu anda da zaten beş bin yıldız almış gibi düşünebilirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar Smithery'e gideceğim. Smithery'e gittikten sonra bir tane hesap oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Hesap oluşturduysanız zaten doğrudan bu sayfaya atıyor size. Hesap oluşturmadığınız varsa. O yüzden logout dedim arkadaşlar. Bakın eğer öyleyse bu tarz bir ekran çıkıyor. Şimdi login diyeceğim. Login dedikten sonra Connect with GitHub diyoruz. Eğer GitHub adresinize zaten bağlıysanız doğrudan bağlanacak. Şimdi Connect with GitHub dedim arkadaşlar. Şu anda bağlandı. Bunu yenileyeceğim. Yeniledikten sonra arkadaşlar bakın şöyle bir tane ekran geldi benim için. Bu ekranda neler var? Paketin nasıl kurulacağıyla ilgili bazı bilgiler var. Aynı zamanda bakın şurada ne için kurmak istiyorsunuz onu seçebilirsiniz. Visual Studio Code için mi kuracaksınız? Cursor için mi? Windsurf için mi? Buradan seçiyorsunuz. Ardından copy diyorsunuz ve terminale yapıştırıyorsunuz. Buralara geleceğim. Şimdi hemen şunu göstermek istiyorum. Şurada bir tane A P I key var. Bu key nasıl alınıyor? Şu şekilde profile tıklıyorsunuz. A P I key kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada A P I key oluşturmanız lazım kesinlikle bir tane. Yoksa o kısma A P I key gelmiyor. Böylece indiremiyorsunuz. O yüzden bu kısımdan kesinlikle A P I key oluşturun. Buraya geldikten sonra arkadaşlar artık paketimizi indirebiliriz. İndirmek için arkadaşlar bakın şu aşağıdaki gibi bir kod veriyor. Koddan sonra şurada platform seçebiliyoruz arkadaşlar. Claude Desktop, Cursor, V S Code gibi araçlar seçebiliyoruz. Ben bugün Windsurf seçeceğim. Bakın şu kodu terminalde çalıştıracağım arkadaşlar şimdi. C M D diyorum. Bunu herhangi bir terminalde çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Çalıştırdıktan sonra bakın successfully resolved dedi ve indirdiğini söyledi. Kullanılabilir olduğunu söyledi. Şimdi Windsurf'e geleceğim. Bakın burada normalde hiçbir M C P'm yok benim. Şöyle refresh diyeceğim. Bakın refresh dedikten sonra Context yedi M C P adında M C P'miz geldi arkadaşlar. Tıkladığım zaman da iki tane kütüphanemizin geldiğini görüyoruz. Etmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi chat kısmına geleceğim arkadaşlar ve test etmeye çalışacağım. Yani Context yedi kullandığımda nasıl sonuçlar dönüyor ve Context yedi kullanmadığımda nasıl sonuçlar dönüyor. Öncelikle en büyük problemimiz neydi? Tabii ki de dokümanların geri kalmış olmasıydı. O yüzden bunu test etmeye çalışacağım. Öncelikle Next nokta J S'in sitesine gidiyorum ve son güncellemelere bakıyorum şu an. Bakın burada Next nokta J S'in son güncellemelerinde OnNavigate'in geldiğini görüyorum. Bu versiyon on beşte geliyordu sanırım. Bakın şöyle OnNavigate'e gittiğim zaman şöyle bir dokümanı var. Daha önemli trick kısım aslında bu OnNavigate'in nasıl kullanıldığı ve onu da şurada bir yerlerde görüyor olacağız. Daha önemli kısım arkadaşlar aslında burası. Yani OnNavigate'in kullanımı. Bakın yeni versiyonda OnNavigate'i bu şekilde kullanabiliriz şeklinde yazmışlar. Burada açıklamalar vesaire de var. Şimdi bunu bana getirmesini isteyeceğim. Ancak Context yedi kullanmayacağım. Bakalım nasıl bir sonuç getirecek. Bunu aynen kopyalıyorum ve Next.js için onNavigate kullanımını örnekler misin diyeceğim. Bakın direkt bu şekilde yazıyorum. Bakalım ne getirecek. Bu Context yedi olmadan bir cevap getirecek. Bu arada Windsurf da oldukça hızlı. O yüzden siz de Windsurf kullanabilirsiniz. Bakın şunu biraz genişleteyim ben. Daha net görelim şöyle. Şimdi özet geçecek olursam arkadaşlar, biraz da aslında çok kullandığım tool olduğu için bunu seçtim. Daha doğrusu framework. Bakın router kullanmış. Router nokta onNavigate diye bir fonksiyon kullanmış. Router nokta onNavigate. Bakın benim istediğim tam olarak kaynakları getirmiyor. Burada manuel bir onNavigate işlemi yapılmış gibi düşünebilirsiniz. İlk etapta öyle bir şey anlıyorum en azından. Ancak gördüğünüz gibi tam olarak güncel formattaki onNavigate kısmının örneğini getirmedi. Aslında bir link içerisinde onNavigate'i bu şekilde basitçe kullanabiliyoruz. Şimdi hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Aynı prompt'u alacağım. Aynı prompt'u alıyorum. Ve sonra use context yedi diyeceğim sadece. Şimdi context yedi kullanınca nasıl oluyor ondan bahsediyor. Öncelikle demiş ki context yedinin resolve library I D metodunu kullanıyorum. Library name budur. Karşısında bir tane I D dönmesi lazım. I D de dönmüş. Bakın şuymuş I D. I D döndükten sonra ne yapması lazım? Dokümanları alması lazım ve dokümanlarla beraber istediğim kullanımı göstermesi lazım. Bakın burada bir sürü şey yazmış. Asıl istediğim şey o kod örneğiydi aslında benim. Buraları aşağı iniyorum. Buraları geçiyorum. Buraları da geçtikten sonra arkadaşlar biraz aşağıya geldiğimde bakın onNavigate kullanımını aslında doğru şekilde yaptığını görüyorum. Bunu nasıl yapıyor arkadaşlar? Güncel Next.js'in dokümanlarını okuyarak yapıyor ve kendine göre bir kod uydurmuyor ya da eski sürümleri kullanmıyor. Güncel sürümü kullanıyor. Böylece aslında daha doğru sonuçlar elde edebiliyoruz. Burada tabii ki de link bileşeniyle kullanımından bahsetmiş. Temel kullanımından vesaire bahsetmiş. Bakın şu link ile kullanımını yukarıda görememiştik. Bakın zaten üç tane çözüm var. bir, iki ve üç tane çözüm. Burada link ile ilgili de herhangi bir şey yok. Manuel işlemler yapmıştı. Burada gördüğünüz üzere dokümanımız daha güncel. dört tane örnek vermiş. Temel kullanım, link ile kullanım, üçüncü kısmı örnek vermiş, dördüncü kısmı örnek vermiş vesaire. Yani daha güncel veriyi getirmiş arkadaşlar gördüğünüz üzere. Peki bu güncel veriyi neye göre getiriyor? Biraz da ondan bahsedeyim. Şimdi GitHub sayfasına geliyorum arkadaşlar. En üste çıkıyorum. Bakın şöyle bir tane U R L koymuşlar. Bu Context yedinin sitesi. Burada tüm dokümanları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün eklenmiş, daha önce eklenmiş, eklenenlerde ne kadar fazla token var, yani ne kadar fazla kelime var, açıklamaları ne kadar detaylı vesaire görebiliyorsunuz. Bakın burada Next.js de var. Next.js için gördüğünüz üzere beş bin token'da konuyla ilgili şu şekilde bilgiler getiriyorum diyor. Çekmiş oluyor. Bakın beş bin olunca konuyla ilgili şu kadar bilgi getiriyor. Eğer bunu ben beş yapsam mesela şu kadar getirecekti. elli yapsam ya da beş yüz yapsam arkadaşlar daha az bir bilgi getirecekti. beş bin yapınca ona göre bir bilgi getirip sizin promptunuza enjekte ediyor. Böylece siz de getirdiği bilgilere göre güncel verileri almış oluyorsunuz aslında. Şuraya ne yapacağım? Kendi promptumu yazacağım arkadaşlar.
Ve show results diyeceğim. Bakın, bu promptu yazdığım zaman güncel olarak sana bunu getiriyorum ben diyor. beş bin token için. Gördüğünüz üzere linkle onNavigate kullanımı getiriyor. Ardından bu teknikleri vesaire getiriyor. Bunu da dediğim gibi default olarak beş bin atamışlardı ancak değiştirebilirsiniz. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Context yedi daha güncel verilere erişmemizi sağlıyor diyebiliriz. Ayrıca ne yapıyor? Olmayan A P I'leri ya da kodları bize varmış gibi getirmiyor arkadaşlar. Böylece daha hızlı ve daha performanslı bir şekilde kodlarımızı yazabiliyoruz. Ben de ilk kullandığımdan beri açıkçası ciddi bir performans artışı görüyorum. O yüzden umarım anlattıklarım işinize yarar diyorum. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok iyi olur. Böylece sonraki içerikleri arkadaşlar ona göre üretmiş olurum. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.